Üniversitenin ilk kadın başkanısınız yirmi altı yıllık bir üniversitede. Ee, başarı hikayeniz var. Ee, açıkçası biz de sizi tebrik ediyoruz öncelikle. Üniversitenizde acaba kaç tane uluslararası öğrenci var ve genele baktığımızda e, uluslararası öğrenci sayısı anlamında Amerika'daki eğitim sektöründe pozisyonları nedir?
Çok güzel bir soru. Ee, biz sadece e, Florida Gulf Coast Üniversitesi yirmi altı yaşında genç bir üniversite. Ee, yaklaşık olarak nüfusumuzun yüzde dördü e, uluslararası öğrencileri içer, içeriyor. Ee, Güney Amerika'dan veya Avrupa'dan veya Asya'dan, her ülkeden hemen hemen öğrencilerimiz var ama e, sayı olarak e, şu anda tabii e, sadece yüzde dört civarında düşünecek olursak on altı bin öğrencimiz var e, Florida Gulf Coast Üniversitesi'nde. Ama e, hızla e, bu e, uluslararası öğrenci sayımız tabii ki artıyor. E, çünkü Amerika'daki eğitim e, gerçekten tercih edilen bir eğitim. Özellikle Florida'da da e, çok büyük bir yatırım var bildiğiniz gibi yüksek eğitim ve öğretime. E, o yüzden de biz ağırlıkla e, yani çok fazla e, belki e, bahsetmiyoruz, çok fazla konuşmuyoruz ama e, nasıl diyeyim, word of mouth gerçekten e, ismimiz yavaş yavaş yayılmaya başladı. Onunla beraber e, büyüyoruz.
Bir önceki görevinizde Ayşegül Hanım yirmi iki nokta dokuz milyon dolarlık tarihi bir destek aldınız, e, Amerikan Ticaret Bakanlığı'ndan başkan yardımcısı olduğunuz dönemde. Acaba Amerikan üniversiteleri ve sizin üniversiteniz, e, devletle yani kamuyla ilişkisi ne düzeyde?
Ee, çok çok iyi düzeyde, özellikle bu aldığımız yani e, çok yüksek e, bir e, rakamdı bildiğiniz gibi e, biz bu e, başvurduğumuz zaman, bu yirmi üç milyonluk grant'e başvurduğumuz zaman beş yüz dokuz tane üniversite başvurdu. Biz onların içerisinde otuz ikinci olaraktan e, ilk beşin içerisindeki bu rakamı aldık. E, benim için çok çok önemli devletle işbirliği içerisinde olmak. Çünkü e, bu yardımlarla biz e, özel sektörle daha çok çalışma fırsatı buluyoruz. Bu aldığımız yirmi üç milyonla biz e, özel sektörle daha çok ilişki kurduk. E, onları dinleme ve onların ihtiyaçlarına uygun en iyi şekilde nasıl öğrenci yetiştiririz onları başardık. E, şu anda açıklayamıyorum ama e, çok yakın bir zamanda e, üniversitemiz bir büyük e, bağış daha alacak devletten.
Harika.
E, bunların inşallah devamını da getireceğiz.
Tabii ki kamuyla beraber özel sektör de önemli. Sizin farklı rolleriniz de var. E, Florida Ticaret Odası olmak üzere e, özel sektörle de ilişkiniz var. E, açıkçası bulunduğunuz bölge ve eyalet anlamında uluslararası yatırımcılara e, fırsatlar var mı? Zorluklar nelerdir? Tavsiye eder misiniz? Bu hem eğitim sektörü için hem diğer alanlardaki fırsatlar için de diyebiliriz.
Evet, e, Florida'nın vizyonu çok büyük. E, ben hem e, Florida Ticaret Odası'nda e, çalıştığım için hem bu bölgenin ticaret odalarında çalıştığım için fırsatlar çok fazla. E, Florida'nın şöyle bir hedefi var aslında. Biz e, dünya ekonomisinde onuncu eyalet, yani ülke bile değil, onuncu eyalet olmak e, hedefindeyiz. O yüzden de çok fırsatlarımız var. Çok büyük e, yatırımcılar özellikle savunma sanayinde, üretimde, medikal e, aletler konusunda e, veya hava havacılık konularında çok büyük yatırımlar var Florida'da. E, daha da büyüyeceğini düşünüyorum. E, tabii bu arada şeyi de bahsetmem lazım. E, Florida'da altmış yedi tane küçük bölge var. E, her birinin kendine ait özelliği var. O yüzden de olanaklar e, sınırsız desem yanlış olmaz.